Hepinize merhaba. Yazı dünyasının o gizli kahramanları var ya, hani şu noktalama işaretleri. İşte onlarla dolu süper eğlenceli bir maceraya çıkıyoruz bugün. Hazırsanız bu işaretlerin cümlelerimize nasıl inanılmaz güçler kattığını hep birlikte keşfedelim. Şimdi şu cümleye bir bakalım. Ayşe parka gitti mi, oyun mu oynadı? Bir şeyler eksik sanki, değil mi? Yani Ayşe'nin tam olarak ne yaptığını bir türlü anlayamıyoruz. İşte biz buna anlam karmaşası diyoruz. Ve kahramanlarımız olmadan bu karmaşayı çözmek pek de kolay değil. Peki bu karmaşayı çözmek, cümleleri böyle pırıl pırıl parlatmak için neye ihtiyacımız var dersiniz? Cevap basit. Tabii ki noktalama kahramanlarımıza. İşte bugünkü macera haritamız da bu. Önce cümlelerin kaptanlarıyla tanışacağız, sonra özel görevli işaretleri keşfe çıkacağız, ardından kimin konuştuğunu gösteren kahramanları göreceğiz ve en sonunda da öğrendiğimiz her şeyi bir araya getireceğiz. Haydi o zaman yolculuk başlasın. Maceramızın ilk durağı cümlelerin kaptanları. Bu dörtlü, yani nokta, virgül, soru ve ünlem işareti, cümle gemilerimize yön verip onları doğru limana ulaştıran en temel kahramanlarımız. Ve karşınızda ilk kaptanımız Nokta. Kendisi küçük olabilir ama gücü çok büyük. Noktanın süper gücü ne mi? Aslında çok net. Bir cümlenin bittiğini, anlamın tamamlandığını bize söylüyor. Tıpkı bir dur levhası gibi. Tamam diyor, bu düşünce burada sonlandı. Bakın, bugün hava çok güzel cümlesinde olduğu gibi nokta sayesinde ifadenin bittiğini anlıyoruz ve rahat bir nefes alıp yeni bir düşünceye geçebiliyoruz. Sıradaki kaptanımız da çok önemli biri. Tanıştırayım. Virgül. Virgülün iki tane harika gücü var. Birincisi cümlede bize minik bir nefes alma molası veriyor. İkincisi de benzer şeyleri sıralarken araya girip her şeyi düzene sokuyor. Gerçekten de çok yönlü bir kaptan. Mesela bu cümlede virgül olmasaydı bütün meyveler birbirine karışırdı. Ama virgül sayesinde hepsini ne kadar düzenli bir şekilde ayırdığımızı görüyorsunuz değil mi? Elma, armut, muz. Ve şimdi ekibin en meraklı kahramanına merhaba diyelim. Soru işareti. Bu kahramanımızın görevi çok basit ama bir o kadar da önemli. Bir cümlenin sonuna gelip onu bir soruya çeviriyor ve bizden bir cevap beklediğini anında belli ediyor. Düşünsenize, bu işaret olmasa ne zaman geliyorsunuz cümlesi sadece bir bilgi gibi kalırdı. Ama soru işareti cümlenin sonuna gelince ona bir merak ve beklenti katıyor. Ve işte geldik en heyecanlı, en enerjik kahramanımıza, ünlem işareti. Ünlemin süper gücü duygularımızı yazıya dökmek. Yani sevincimizi, şaşkınlığımızı, korkumuzu, bütün o güçlü hisleri kelimelere yansıtmamızı sağlıyor. Harika bir konserdi derken o coşkuyu resmen hissedebiliyoruz değil mi? İşte bu, ünlem işaretinin o sihirli dokunuşundan kaynaklanıyor. Sıradaki durağımız özel görevli işaretler. Bu kahramanlar, yani kesme işareti ve iki nokta, yazının biraz daha hassas, biraz daha özel durumlarında devreye giriyor.
İşte ilk özel görevlimiz, kesme işareti. Ona özel isimlerin koruyucu meleği desek yeridir. Süper gücü şu, Ayşe'nin ya da Türkiye'nin derken olduğu gibi özel isimlere gelen ekleri ayırıyor. Bu sayede o isimler gelen eklerle karışmıyor ve özel olduklarını her zaman koruyorlar. Ve şimdi maceramızın ikili ajanıyla tanışma zamanı geldi. İki nokta. Neden ikili ajan dediğimi şimdi anlayacaksınız. Çünkü iki noktanın birbirinden farklı iki tane çok büyük süper gücü var. Hadi neymiş bu güçler hemen bakalım. İşte iki noktanın güçleri. Birinci gücü bir açıklama yapacağını bize haber vermek. Mesela çok mutluyum çünkü sınavdan yüksek not aldım. İkinci gücü ise örnekleri sıralamak. Kahvaltıda şunlar vardı: peynir, zeytin ve yumurta. Gördünüz mü? Hem açıklama yapıyor hem de dikkat liste geliyor diye bizi uyarıyor. Geldik maceramızın üçüncü bölümüne. Sözleri gösteren kahramanlar. Tırnak işareti ve çizgiler bir yazıda kimin ne dediğini bize gösteren çok önemli işaretler. Onlar olmasa konuşmalar tam bir curcuna olurdu. İlk kahramanımız tırnak işareti. Kendisi başkasının sözlerini koruma altına alan bir kalkan gibi adeta. Tırnak işaretinin süper gücü bir başkasının söylediği sözleri hiç değiştirmeden olduğu gibi bize aktarmak. Bu işaretleri gördüğümüz an anlıyoruz ki bu cümleler başka birine ait. Şimdi de yazımızı her zaman düzenli tutan, küçük ama çok önemli bir kahramanla tanışalım. Kısa çizgi. Görevi gerçekten çok kritik. Hani yazarken satırın sonuna geliriz ve kelime sığmaz ya, İşte o an imdadımıza yetişiyor. Kelimeyi hecelerinden doğru bir şekilde ayırarak alt satıra geçmemizi sağlıyor. Onun sayesinde yazılarımız her zaman derli toplu görünüyor. Ve son olarak hikayelerdeki ve romanlardaki diyalogların vazgeçilmez kahramanı uzun çizgi, namı diğer konuşma çizgisi. Bir hikaye okurken bu çizgiyi gördüğünüz anda bilin ki bir karakter konuşmaya başlıyor. Her konuşma satırının başına gelerek adeta sıra bende, şimdi ben konuşuyorum diyor. Ve işte maceramızın sonuna geldik, hepsini kullanalım bölümü. Artık bütün kahramanlarla tanıştığımıza göre onların süper güçlerini birleştirip maceramızın en başındaki o karmaşık cümleyi çözme zamanı geldi. Hatırladınız mı? Yolculuğumuza bu kafa karıştırıcı, bir türlü anlam veremediğimiz cümleyle başlamıştık. Ve işte kahramanlarımız iş başında. Bakın, virgül iki seçeneği birbirinden ayırıyor. Soru işareti de cümlenin aslında bir soru olduğunu bize gösteriyor. Ayşe parka gitti mi, oyun mu oynadı? Artık her şey ne kadar açık ve net değil mi? İşte bu kahramanlarımızın gücü. Evet, noktalama maceramız burada sona eriyor. Gördüğünüz gibi bu küçücük işaretler yazılarımızı nasıl da anlaşılır ve güçlü kılıyor. Peki tüm bu kahramanlar arasında sizin favoriniz hangisi oldu? Hangi süper güç size vay canına dedirtti? Başka bir macerada tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.